Arkadaşlar ben Ramazan Mükemmel arkadaşlar Games yeni bölümdeyiz. MC sorundayız. Paylaşmış map biz. Bu arada videoya başlamadan önce hemen söyleyeyim. Hastayım. Burnumu çekerim. Gripim. Bunun için kusura bakmayın. Ve yine tek başımayım. Normalde Taha beraber çekecektik eski videosunu ama Taha saçını kesmeye gittiği için ben de hemen fırsattan istifade bir deneyeyim dedim. Umarım video çıkar yani, izliyorsanız çıkmıştır kesinlikle. Hemen ortaya gideceğiz. Ondan sonra gideceğiz işte bir yerlere. Keşke arkamı gitseydim. Arkamda şey vardı ya. İşte orası vardı. Abi hemen şunları giymek istiyorum. Sonra seni de giymek istiyorum. Ben şöyle şuradan gitmek istiyorum. Çünkü otoparka gidersem muhtemelen adamlar target atıp beni öldürecek. Şunları tabi. Hadi bir kılıç. Abi kılıç çıkmadı, yine olta çıktı. Kafalımız var mıymış? Varmış. Atalım hemen şunu şöyle. Şuradaki chest'i, iki chest'i alayım. İlk şunu sen. Abi hala kılıç çıkmadı. Umarım kılıç çıkar. Bu arada MCSG'ye ilk girdiğimde böyle bir yenilik gördüm yani. Lobiyi falan yenilemişler herhalde yılbaşı geldiğinden dolayıdır. Güzel olmuş yani. Ne diyeyim ki. Eskisinden bence daha güzel olmuş. Ya daha güzel olmaması da ya videonun konusu olsun, MCSG'deki yenilikler olsun, hadi bakayım. Ya videonun başına öyle koyuyorum ben. Bence eskisinden daha iyi olmamış ama ya pardon, daha iyi olmamış diyorum. Daha iyi olmuş. Ama yani değiştirmeselerdi bence daha güzel olurdu. Neyse, değiştirdikleri iyi olmuş. Ben şahsen beğendim. Şurada bir chest vardı galiba ya. Ve yine burnumu biraz önce burnumu çektim hemen. O epikmiş, hemen şöyle alalım. Ve şu an arkada müzik yok muhtemelen. Videoya başlarken müziği açmadım. Ve arkadan parazit sesi gelirse kusura bakmayın. Bu videoluk böyle idare edin. Ve arkadan testere sesi gelirse, odun testeresi neydi onun adı işte, onu unuttum. Onun sesi gelirse yine kusura bakmayın çünkü dışarıda odun kesiyorlar. Onun için yapabilecek bir şeyim yok. Şimdi hemen şuraya girelim. Abi hemen şu diamond'ı şöyle atalım. Dediğim gibi güzel olmuş yani. Hop yapalım yapalım falan filan. İyi olmuş, zaten değişiklik yapmaları gerekiyor. Diğer şey çok sıkmıştı beni yani. Benim kendi düşüncem, diğerlerini sıkmış mıdır bilmem. Diğer konsept beni çok sıkmıştı yani, o mimari yapılar falan beni çok sıkmıştı. Bunu yaptıkları iyi oldu. Ve konsept demişken bir tane ödevim aklıma geldi. Hemen videoyu bitirdikten sonra onu yapmam gerekiyor. Aslında dün yapmıştım o ödevi ama konsept deyince o aklımdan çıktı, o konseptle ilgili bir şey vardı, o aklımdan çıktı. Unutmazsam videoyu bitirdikten sonra hemen o ödevi de yapacağım. Ah, dediğim gibi güzel olmuş yani, yılbaşına özel böyle yeni yer yapmışlar. Abi seni keser miyim? Abi Gapple yedi ya, Gapple yedi ya.
Abi GG ya. Öldük abi. Hadi abi yedim abi, ölmedik abi. Bir an sustum öldük diye. Biraz kaçacağım. Abi ok atıyor pezevenk ya. Ayıp ya. Hiç dalmasaydım keşke ben oraya. Şöyle biraz kaçacağım adamdan. Canım rejenlenene kadar. Abi adam oradan da ok atıyor. Vay amına koyayım. İlk orada diye okladık da adam sonra belamıza kaydı ya. Orada sustum yani öldüm diye ama vuramadı adam orada, öldüremedi. Hala ok atıyor. Ve oku da tutturuyor yalnız. Öyle bir mesafeden olsa da. Şurada bir adam daha var şimdi. Şöyle yapacağım abi ben hemen. Şöyle şuraya düzlük alana çıkmak istiyorum. İkisi de beni takip ederse kapışırlar diye düşünüyorum. Bu geliyor ama diğeri gelmiyor galiba. Abi yanlışlıkla E'ye bastım. Abi rekt attım ama ölmedi ya. Abi yarım kalp ya. Abi nasıl ölmedi abi, orada o kadar vurdum. Şöyle döneceğim abi, Allah'tan oku yok. Ok olsa bizi şu an öldürmüştü. Canımın bayağı bir rejenlenmesi gerekiyor ve adam bana açı yapıyor. Şu an vursa öleceğim gibime geliyor. Ölmem de canım bayağı azalacağı için diğer vuruşunda, diğer bir hamlesinde beni öldürür. Şöyle şuradan hemen kaçacağız abi. Abi vurma abi. Oltarsa bayağı bir damage yiyeceğim, tamam abi. Olta falan atmadı. Şimdi canım da onunla kadar kaçacağım. Canım da dolmayacak gibi gözüküyor. Abi ya ben orada onu bayağı vurdum, onu nasıl ölmedi ya. Diğeri de arkadan geliyor zaten. Ben böyle kaçacağım abi, bak bak diğeri de arkadan geliyor. Şerefsizler bana clean up yapacaklar. Ben bunu öldürsem yani beni diğeri öldürecek kaçamazsam. Ben kaçmaya devam edeceğim abi. Dönüp şunu yiyeceğim. Tamam abi, çok güzel. Hemen kaçmaya devam. Yedik yemeği de. Gelsin abi o. Biz kaçmaya devam edelim. Dediğim gibi yani güzel yapmışlar. Kısa bir konu oldu yani, konuştum bitirdim sadece. Abi herkes mi bana geliyor? Oyundaki herkes mi beni kovalıyor? Dur şunları doğru götüreyim de bari. Adam clean up falan filan yaptım düşünsün. Dur belki şuna clean up yaparız. Ya biz yapamazsak bile arkadaki adam ona lazım, ben bunu şöyle kovalayayım, sonra oradan fıykıracağım ben. Yapabilirsem tabii düşündüğüm şeyi. Bunun canı az abi şu an. O adam beni bir oltalasa ben bunu öldürürüm ama o da beni öldürür sonra. Biz bunu böyle kovalayarak kaçalım, o da bizi kovalasın abi. Sonra bunlar kapışacağı zaman ben aradan fıtırım ya bu bana vurduğu zaman ben aradan fıtırım abi. Kaçarım yani, fıtırım dediğim. Bunlar kapışır sonra ben yemeğimi yerde alırım, clean up atabilirsem atarım, olmasa da öldürürüz abi.
Takıldım, umarım bana vurmaz abi orada. Ha git yerine target at be, bana niye geliyorsun ya abi bak. Bana niye geliyorsun ya? Bana gelme ya. Gelmeyin abi bana ya. Ayıptır ya. Ayıptır ya. Kaç abi, kaç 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 abi. Canım da rejenlenmiyor ya. Canım da rejenlenmiyor ya. Canım da rejenlenmiyor ya. Ya abi hemen ye ye ye. Ok atıyor. Ok atıyor. Bir kalp, bir kalp. Bir kalp, bir kalp, bir buçuk kalp. Sokacağım yapacağım bir şey ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Ben orada şu içeride o adama daldım ya. O adam bu muydu bilmiyorum da. Hayatım kaydı orada benim orada. Hayatım kaydı. Oyun bitti yani benim için. Orada benim için oyun bitti. Okum olsa çok güzel olacaktı. Okum da yok ki ya. Abi abi. Öldük galiba, bilmiyorum. Canım rejenlensin de alacağım. 4 kişi kaldı. Hadi bakalım. Canım tam bir rejenlensin de alacağım abi sana ben. Orada beni bir geri attı. Allah'tan fazla geri atmadı, yoksa bu beni öldürürdü orada. Neyse kaçmaya devam edelim biz. Bilmiyorum ya. Ya rekt atacağım. Bilmiyorum, bir şeyler yaptım işte. Bir kalp daha dolsun canım da bakacağız ona abi. Yakabilsem çok güzel olacak da yakamıyorum pezevenge. Yandım abi. Evet abi yandı, çok güzel. Çok güzel abi. Çok güzel yaptık abi. Ok atıyor şimdi de. Atsın abi. Biz kaçalım. Şöyle koy abi. Biz kaçalım. Kaç abi kaç, orada çok güzel yaktık onu. Bizim avantajımız oldu. Şimdi ona bir dalalım biz. Ah be, onu da tutsaydım daha güzel olurdu. Orada iyi ki yaktım, yoksa bu beni öldürmüştü şu an. Geliyor mu? Gelmiyor, tamam. Şunu da şöyle koy abi. İyi ya, iyi. En azından bizden biraz uzaklaşmasını aldık. Abi dalırsam öleceğim ve şu an video uzadı biliyorum. Yani video uzadığı için de, yani bu kadar uğraştığım için de onu dalıp ölmek istemiyorum. O yüzden kaçacağım abi, yapacak bir şey yok. Yine chest açıp gelişmeye çalışacağız abi. Full iron, aha. Bu sefer de diğeri takıldı abi. Ben ne orospu diyorum ya, ne cünüp insanım ya. O gelse yalnız onu öldürürüm bak. O beni orada şıp basıyor. Şıp basıyor orada, dur. Ya abi şunu. Gel abi, ölsem de dalacağım ben sana artık, yapacak bir şey yok. Al işte. Neden herkes dok var, bir tek bende yok.
Kaç abi, kaç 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 abi, kaç kaç kaç. Kaç, çok güzel oldu. O ölürse çok güzel. O adam ölürse bizim avantajımız olur. Şimdi ben de gidip şöyle clean up'a mı gitsem, ne yapsam, kaçsam mı? Gidersem öleceğim biliyorum ama. Ne dedik daha bunlara? Orada kapışıyorlar. Abi hadi biraz daha dayan. Geldim abi. O adamlar hack gibi vuruyor sanki ya, bilmiyorum. Var gibi bir şey onda. Hadi abi. Hadi abi, öleceksin abi. Dönse beni çok rahat öldürecek. Dönse beni çok rahat öldürecek. Eğer bunu alırsam abi efsane clean up. Bunu alırsam abi efsane clean up atacağım. Ölürsem de yapacak bir şeyim yok artık. Hadi abi. Abi hadi abi. Dönse beni öldürecek, ok atacak şu an. Şu an ne yapıyor ben de bilmiyorum bu mal. Ne yapıyor? Ne yapıyor ben de bilmiyorum. Abi hadi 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 hadi. Hadi abi. Hadi abi. Abi kovalasam mı kovalamasam mı bilmiyorum da. Abi hadi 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 hadi. Öldüreceğim abi seni. Canın az muhtemelen. Yemek de yemedi. Aa, Gapple yedi, Gapple yedi. Gapple yemese onun için öldü abi, bu kadar. Bu kadar abi, hemen şuradan uzaklaşma. Şu Gapple'ı almak istiyorum. Şimdi şunları giy abi şöyle. Gapple. Tamam, Gapple gelmiş abi. Şimdi şuradan şöyle içeri girelim. Artık atacağım abi ben bu videoyu. Ölsem de atacağım şu anda bu adamı. Ölsem de atacağım. O kadar oynadım çünkü yani ölsem de atacağım dediğim gibi. Şuradan bir diamond kılıç hemen. Çok güzel abi, çok güzel. Kafalım yok mu ya? Neyse, tam kafalık yapmaya yeter de iron'ım varmış. Hemen kafalığımızı da yapalım. Şuraya hemen şu çöpleri atmak istiyorum ben. Şunu da at. Şunu şöyle koy. Sen de gel şöyle. Siz şöyle gidin abi. Şöyle yap. Aa bakın nasıl kapıştığımızın belirgileri bunlar hep. Baksanıza abi. Hemen bir yok. Tamam abi, biraz daha yok, ok yaptım. O da benim açımdan iyi oldu. Hemen tercihimizde tamam abi, bu kadar. Abi bu kadar abi. Hadi abi. Ölsem ne atacağım artık, umurumda değil. Yani ölme gibi bir ihtimalim yok ama gerçekten bayağıdır oynamıyorum. Noob gibi oynuyorum zaten, oradaydı belliydi. Ok falan da atamıyorum. Hem de hadi abi bakalım. Ölsem ne atacağım, muhtemelen öleceğim ama. Aa neredesin, göremiyorum ki. Abi adamı kendime yaklaştırmamam gerekiyor, yoksa beni öldürecek. Tamam abi, aldık, GG. Gerçekten kılıcım diamond olmasa alamazdım. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için tekrar aşağıdan videoyu beğenip yorum atarak ve paylaşarak bana destek olursunuz. Bunları biliyorsunuz. Hepinizi seviyorum. İyi günler, iyi yayınlar. Bay bay.